Ben Serkan Ünlü, Samsun Ladik Karaptal Köyü Dernek Başkanıyım. Ladik Sivil Toplum Kuruluşları Genel Başkan Vekiliyim. Bu akşam Samsun'umuzu tanıtacağız. altı yıldır dernek başkanlığı yapıyorum. Ümraniye'deyiz. Bu akşam Ümraniye Belediyesi'nin Ramazan etkinliklerine geldik. Memleketimiz olarak. Yöresel standımız var. Standta satışlarımız çok güzel şekilde devam ediyor. Yöresel, memleketimizin yöresel ürünleri tereyağı, bal, peynir, turşu, pekmez, o gibi şeyleri satıyoruz. Samsun'umuzun insanı sıcakkanlı. Yöresel yemeklerimiz var, keşkeğimiz var, kas tiritimiz var, bafra pirincimiz var, balımız var, pekmezimiz var. Memleketimiz güzeldir, insanları da sıcakkanlıdır. Ümraniye'de yaklaşık sekiz bin beş yüze yakın Samsunlu var. Burada birleştik. Ramazan etkinliğimiz daha güzel oldu. İnsanlar birbirine tanıdı, birbiriyle kaynaştı. Daha sıcak bir ortam oldu. Bu or- organizasyonu yapan Ümraniye Belediye Başkanımız Sayın İsmet Yıldırım'a çok teşekkür ediyoruz. İnşallah böyle programların devamını diliyoruz.